Yok yok. Boncuğumu oraya yalnız göndermeyecektik.
Yok yok. Benim gitmem lazımdı ama siz bana izin vermediniz.
Feride az bir geri dur. Oraya gitmesi gereken biri varsa o da benim.
Ya bir güzergahında git, yavaş ol ya.
Üf, ya böyle olmayacak, ben gideceğim ya.
Aa geldim geldim.
Anam Yıldız. Ee, ne yaptın? Aldın mı belgeleri? Çantanda mı? Nerede?
E, aldım. Aldım ama Çetin kendisi yollayacak Kuzey'e.
Nasıl yani? Sen Çetin'den belgeleri istedin, o da öylece verdi mi?
He.
Karşılığında hiçbir şey istemedi mi?
Eh, yani baban için ufak bir fedakarlık yapacağız tabii. Daha doğrusu ben değil. Sen yapacaksın Feride.
Ne? Ne diyorsun sen Yıldız abla?
Ee, fındığım sen de baban için elini taşın altına sokacaksın azıcık. Ee, hayırlı olsun diyelim mi Yıldız? Düğün ne zaman?
Yıldız abla doğru söyle. Sen Çetin'e ne söyledin?
<laughs> Kız hemen celallenme. Aa, otur şaka yaptım. Otur.
Heh.
Ben sizi feda eder miyim? Aa, gerekirse ben her şeyi yaparım yine de sizi feda etmem.
Ee Yıldız abla, ne yaptın ki Çetin'i ikna ettin?
Eh, benim de kendime göre birkaç yöntemim var tabii.
Yıldız abla bak doğruyu söyle. Çetin'i nasıl ikna ettin? Bak o şeytan karşılıksız hiçbir şey yapmaz.
E, yaptı ama.
Hakikat kız, adamı vurmadın değil mi?
Saçmalama yenge. Aa, Akbaba için kendimi hapislerde çürütecek değilim herhalde.
E o zaman nasıl aldın belgeleri?
Eh, bilirsiniz hayvanlar aleminin dilinden iyi anlarım. Ayı olsun, öküz olsun, aa böyle Çetin gibi yılan çıyan olsun. Lisanı münasip bir şekilde konuştum.
Hiç inandırıcı değilsin Yıldız abla.
Eh, yeter ula. Aa orada Kuzey burada siz. İnanmıyorsanız inanmayın ha. Hallettim diyeyim ben.
Ne?
Ne? Babam mı gördü sizi?
He, Çetin denen o şeytan yalan söylemekte usta olduğu için iyi kıvırdı.
Bir dakika. Babam sizi Çetin'le beraber gördü ama onu öldürmedi yani öyle mi?
Evet, çünkü o sırada kendisi kıskançlıktan çatlamakla meşguldü.
Yıldız, kıpkırmızı oldu mu kız?
Ee, abinin bu kafamdan bile daha kırmızı oldu. Aa böyle gaz katı kesildi ha.
İyi oldu iyi. O aşkını itiraf etmediği sürece daha çok deliye dönecek, çok.
Doğru dedin kız. Aa Kuzey pes edene kadar durmak yok.
Ee Feride, düğün ne zaman?
Ya Nahide abla ya.
<laughs> Korktum, korktum.
Korktum tabii.
Anam çatlayacağım.
Yine beklerik.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kuzey oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Sare?
Teşekkür ederim, iyiyim Kuzey abi.
Ne oldu benim kürek mahkumları? Ne yapıyorlar? İlk günden firar etmediler ya.
Vallahi kuş olup uçsalar da benden kurtulamazlar. Sen hiç merak etme.
Ha? Doğru yere getirmişim o zaman. Hadi beni yanlarına götür de nasıl perişan olduklarına bakayım.
Hadi kızım, Kuzey abine yol göster.
Bu nedir ya? Bunlar keyif yapıyor.
Yok yok, çok çalıştılar vallahi.
Ha, çok çalıştılar. Şimdi biraz dinleniyorlar, uyuyorlar diyorsun.
Sen eti de kemiği de senin dememiş miydin Kuzey abi? Ben birazcık kemiklerini sıyırmışım.
Canlarım benim. Koş koş! Hiza al!
Kalk kalk.
Hazır ol! Güzel. Beni rahatta dinleyin. Ne oldu kızım? İki dakika çalıştınız, hemen yorulup uyuya mı kaldınız? Ne yaptınız?
Ama baba, <laughs> vallahi gördüğün gibi değil. Çok şey yaptık biz.
Ben! Ben daha ne yapayım size? Fırın kesmedi, maden ocağını mı vereyim kızım?
No daddy, no. Baba vallahi kaytarmadık. Çok çalıştığımızdan dolayı biz böyle olduk.
Evet, şu halimize baksana, resmen ak gezenlere döndük.
Belki anlamışsınızdır ekmek parasının nasıl zor kazanıldığını.
Şahsen ben Lidyalıların bulduğu ilk parayı bile yakabilirim. Hatta şu an Lidyalıları bile yakabilirim, bu gazla yemin ediyorum.
Kötü şaka. Sare hocam, ne diyorsunuz? Ne yapalım bunlara? Biraz daha çalıştıralım mı? Yoksa yeterince perişan oldular mı?
Yok yok, bugünlük bu kadar yeterli.
Güzel. Hadi marş marş!
Baba! Canım benim. Of.
Ya şımarmayın, çek üstümü, batırdınız üstüme. Giyinin de gelin, böyle almam arabama.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Adios.
Kızlar, yarın geç kalmayın ha.
En geç sabah dokuzda buradayız.
Saçmalama. On gibi falan burada oluruz.
Yok daha neler. Dörtte buradasınız.
Aa, ha öyle çak. E o zaman biz akşam vardiyasındayız. Tuttum seni Sare.
Akşam değil, sabah dörtte buradasınız.
Sabahın dördünde ne yapacağız fırında Allah sen ya?
La siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sabahın köründe olan ekmekleri leylekler mi getirir zannediyorsunuz?
Ha?
Dörtte buradasınız dedim, bitti.
Aa, sinir kız da şive yaptı.
Evet. Yapar tabii. Karadeniz'in damarına basarsanız daha neler yapar aklınız şaşar. Haydi, şimdi serbestsiz.
Deli çıktı bu. Sus sus, duyacak şimdi ruh hastası.
Hadi bakayım. Un çuvalları. Hop gel buraya. Son durak hadi.
Ay.
Hadi, hadi sen de kızım. Hadi.
Çıkamadım.
Oh, günaydın. Günaydın.
Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Herkes valizini alsın, alan gitsin. Hadi.
E, bir dakika, bu valizler ne dert?
Evet. Bu valizler sizin pılınız, pırtınız, kıyafetiniz, her şeyiniz kızım.
Bir dakika. Bizim bütün eşyalarımız Yıldız abladaydı. Şimdi sen yüzünü görmek istemediğin kadının evine mi girdin yani?
Oo, ablam çok ince yakaladı çak.
Anlatsana biraz, ne yaptın? Yıldız ablanın evine girip yastıkta bıraktığı izi mi sevdin? Yoksa kıyafetlerini mi kokladın? Ne yaptın Dad?
Lan! Ne gireceğim ben be o kırmızı kafalının evine? Esma'dan rica ettim. Koydu her şeyi, gel, getirdim ben de.
Ay baba, sen sen bizi baya baya babaannemle dedemin ellerine mi bırakıyorsun şu an?
Evet Hobbit, çok konuşursan seni cami avlusuna bırakırım.
E, sen nereye Dad?
Ait olduğum yere.
Yani Yıldız'a.
Mineciğim, şurada sokağın başında çok uygun, böyle avlusu geniş bir cami varmış. Üçünüzü tam ortasına bırakırım, elbet bir alan bulunur.
Olsun. Biz yine de seni asla yalnız bırakmayız Daddy.
Çok minnoşsunuz ama biraz yalnız kalmam lazım. Size yeni işinizde, yeni evinizde ve dahi hayatınızda başarılar dilerim.
Bir dakika, bir dakika. Sen nereye gideceksin? Niye yalnız kalmak istiyorsun?
Çünkü kafamın içinde vızırdayan kızlarımın ve kırmızı kafalının sesini duymadan dinlenmek istiyorum.
Peki kendi sesinden nasıl kaçacaksın? Yıldız ablaya olan aşkından nasıl kaçacaksın?
Hem sen ne zaman Yıldız abladan ayrılsan böyle sudan çıkmış balığa dönüyorsun baba.
O zaman bu balığa iyi bak canım. O balık bir daha o oltaya gelmez.
Hmm. Come here Daddy.
Türkçe konuş.
Ya buraya ben geleyim. Bakayım ağzına. Hmm. Zoka'yı yutmuş musun yoksa hala ağzında mı diye ona baktım.
Geçene. Benim kızlarım bu kadar kötü şaka yapmayacak. Ben o zokayı bir daha yutmam kızım.
Görürsek söyleriz babacığım. <laughs>
Siz bana güleceğinize kendinize bakın. Feride, bunları sabah dörtte kaldırıyorsun.
Dört. Ne? Ne? Bir dakika, benim ne suçum var şu anda?
Çünkü sen de o kadar masum, minnoş bir kız çocuğu değilmişsin. Seninle de konuşacağız.
Ne konuşacağız ki baba?
Ömer'i, o küçük ağa neden hala senin peşinde? Siz ayrılmadınız mı?
Şey baba, Biz Ömer'le barıştık yani ben affettim onu.
Öyle mi canım? Sonra soluğu kuaför Hasan'da almayasın.
Sen bana bir karar al ve onu uygula demiştin. E ben de senin tavsiyene uyuyorum tatlım.
Pişman olmayasın. Sonra depresyondan böyle saçlarını kısacık kısacık kesmeyelim senin.
Asıl gurur yapıp aşkımı harcasaydım pişman olacaktım. Aşktan kaçamayacağımı anladım. Sana da tavsiye ederim.
Ha, sen üç günlük aşkınla bana ders mi veriyorsun, şov mu yapıyorsun, aşk mı öğretiyorsun bana?
Yo, sadece benim gibi mutlu olmanı istiyorum.
Siz iyi olun, ben mutlu olurum kızım.
Ya ama baba biz mutlu değiliz. Hem kürek mahkumuyuz hem de babaannemizin esiriyiz. Bu kadar esaret fazla değil mi? Yeter ya.
Bari Yıldız ablanın evinde kalsaydık daddy.
Lan! Size mi soracağım nerede kalacağınızı? Ben nerede kalacaksınız diyorsam orada kalacaksınız. Marş marş! Feride bunlar sana emanet. Açın yolu.
Bir şey yok.
Ya of! Babam resmen bizim <clears throat> başından attı, farkında mısınız?
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Birkaç güne aklı başına gelir merak etme.
Ya iyi de bizim suçumuz ne? Allah'ım bizi bu esaretten kurtaracak bir Allah'ın kulu yok mu? Abla dur.
Ne oluyor ya?
Ben bu eve girmek istemiyorum. Ben kaderime razı gelmek istemiyorum. Mine, bacım, ver elini. Gidelim İstanbul'a.
Uf, saçmalama Gökçe ya. İstanbul'a gidersek babam peşimizden gelir. Hatta uzaya çıksak bile peşimizden gelir. Ha baksana, bu evrende hiçbir yer bizim için güvenli değil. Tek bir yer hariç. <laughs> Ay Yıldız abladan bahsediyorum. Eğer Yıldız ablaya gidersek o bizi korur ve babamın eline vermez.
Emin misin?
Evet eminim. Ya Yıldız abla denen kadın babamla her konuda inatlaşabilecek bir kapasiteye sahip. Bence bu maçın sonunda kazanan biz olacağız.
Kızlar saçmalamayın. Biz günlerdir babamla Yıldız ablanın arası düzelsin diye uğraşıyoruz. Daha beter olsun diye değil.
Aman abla dert ettiğin şeye bak Allah aşkına. Bize gelene kadar onlar tartışacak çok konu bulurlar. Ya çaydan kavga eden insanlardan bahsediyoruz.
Gökçe ben izin vermiyorum. Hadi eve giriyoruz.
Hayır ablacığım. Çok üzgünüm. Kusura bakma. Ama bu durumdan bizi sadece Yıldız abla kurtarabilir. Bye.
Adios.
Bak giderseniz babama söylerim size ha.
Öyle mi? Sen bilirsin. Yıldız ablayla babamın arasını bozmak istiyorsan şu an bile arayabilirsin. Haydi öptüm.
Selam da söyle.
Kızlar, kızlar durun diyorum size, nereye ya?
Başımın belaları.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Aradığım kişiye de sana da.
Kapalı değil mi? Kapalı hala telefonu.
Yok anam yok. Gitti. Yıldız bu adam seni dolandırmış. Gitti varın yoğun gitti.
Ya yenge, aa iyice böyle konuşup da benim sinirlerimi tepeme çıkarma ha. Kimse benim paramı iç edemez, anladın mı? Kolay mı benden para almak?
Ya bir insan hep mi burnunun dikine gider ya? Kızım sen neden benden yardım istemedin? Niye abine söylemedin? Niye babana söylemedin? Bir şekilde hallederdik.
Ne diyecektim yenge? Aa herkesi sıraya dizip karşılarına geçip benim Kuzey'le evlenmem için para verip Kuzey'i boşatmam lazım mı diyecektim.
Bari abine söyleyeydin.
Yenge, aa bu benim meselem. Ben kimseden bu kadar büyük fedakarlık isteyemem.
İstemedin de ne oldu? Gördün mü? Olan olmuş. Abine söyle, bari o bir şekilde ulaşmanın yolunu bulsun.
Abime söylemek demek, Kuzey'e söylemek demek. Kuzey'in cinnetiyle uğraşamam ben.
Ay, sanki şu an uğraşmıyorsun Yıldız ya. Üf. Zaten bir sebep bulur senin tepene ekşür gene.
Yıldız abla.
Kız, aa ne oldu?
Yıldız abla kurtar bizi.
Babam bizi kürek yaptı.
Ne yaptı, ne yaptı?
Kürek mahkumu.
Babam bizi böyle okuldan aldı, kolumuzdan tuttuğu gibi fırıncı yamağı yaptı.
Yalan söylemeyin. Kuzey sizi okuldan almamış. Siz atılmışsınız.
Allah Allah ya. Ne var yani, başka okullara da şans verebilirdik. İlla bir tanecik okuldan atıldık diye eğitim hayatı mı bitirilirmiş be?
Abi durun durun ha. Bir tane tane anlatın şimdi. Ha, ne oldu?
Yıldız abla biz fırıncı olmak istemiyoruz. Biz okumak istiyoruz.
Ee, ama sahte rapor düzenlemişsiniz. Dayım her şeyi anlattı.
Ya Allah'ım yarabbim, ben vallahi kafayı yiyeceğim ya. Adımız çıkmış dokuza inmez sekize. Bizim hiçbir suçumuz yok. Osman rapor alacağım dedi. Yalan söylemiş.
Evet, biz nereden bilelim raporları kendilerinin yazacağını?
Babanız da inanmadı değil mi?
Babam bir şeye inanmıyor ki zaten.
Haklısın. Babanın bir şeye inandığı nerede görülmüş?
Yıldız anne. Lütfen sen koru bizi. Verme babama.
Yıldız mama. Bizim senden başka hiç kimsemiz yok. Bize yardım etsen bir sen edersin. Babamın hakkından bir sen gelirsin.
Bizim böyle bu ufacık minicik ellerimiz un çuvalı taşımasın Yıldız anne. Kalem tutsun lütfen. Lütfen Yıldız anne.
Oo, oy tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ha. Ben sizi hiçbir yere bırakmam. Ya siz aslı bakalım kolaysa sizi buradan ha. Hiçbir yere bırakmam. Oo, aman kuzularım benim ha. Bırakır mıyım hiç ben sizi?
Canım. Canım mavişim.
Anam.
Yıldız değil bu ya. Melek melek. Oh bak bak bak.
Melektir.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra
Hay ben aradığım kişiye yok ula yok. Aha, hala kapalı telefonu.
Vallahi benim boncuğum sen bu hayallerin üstüne soğuk bir su iç. Gitti araban, gitti mandıran, gitti altınlarım.
Saçmalama yenge. Olmaz öyle şey. Aa Çetin daha beni tanımıyor.
Yıldız abla! Yıldız abla! Kız ne oluyor? Babam geliyor pencereden gördüm. Vallahi da geliyor.
Ya lütfen bizi ona verme. Lütfen, lütfen, lütfen.
Durun kız aa durun. Kimi kimin evinden alayım şu koca ayı? Siz içeri geçin ben hallederim ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu? Ne istiyorsun?
Seni isteyecek halim yok. Kızlarımı istiyorum.
Gelmeyeceğiz. Ne edeceğim det? Biz daha çok genciz.
Kızlar, benim tepemin tasını attırmayın. Düşün önüme.
Aa onlar da gelmeyeceğiz diyorlar. Laftan anlamıyor musun sen?
Yıldız'cığım, sen anca böyle aklı beş karış havada iki tane ergeni kandırırsın. Bana bu numaralar sökmez. Yürüyün dedim.
Kızlar da aa gelmeyeceğiz dediler. Aa onları köle gibi çalıştırıymışsın ya.
Benim işime karışma sen. Onlar neyin cezasını çektiğini çok iyi biliyor.
Ya yeter. Vallahi bizim bir suçumuz yok. Neden anlamak istemiyorsun det?
Ya bizi lütfen affet artık baba ya. Biz okumak istiyoruz.
Siz okumak istemiyorsunuz kızım. Siz orta dünya dingilleriyle görüşmek istiyorsunuz. Aklınızı başınıza toplayana kadar okul makul yok.
Ya baba vallahi aklımız başımıza geldi ya. Ya lütfen bizi o fırına gönderme bir daha lütfen.
Hayır efendim. Göndereceğim. Çünkü sizin aklınız başınıza kolay kolay gelmez. Biraz burnunuzun sürtülmesi lazım.
Ula sende hiç mi vicdan yok ha? Hiç acıma nedir, affetmek nedir bilmez misin sen? İlla acı çektirip bedel mi ödetmen lazım?
Evet. Çünkü hepiniz kafanıza göre işler yapıyorsunuz. Sonra da başınız sıkıştığında ben kurtarıyorum sizi, ben.
Benden ne alakası var ula? Ben ne yapmışım da beni kurtarmışsın?
Onu yakında anlarsın. Hadi yürüyün kızlar.
Dur ağa sen neden bahsediyorsun?
Benim neden bahsettiğim gayet açık. Benim etrafımdaki bütün kadınlar kafasına göre işler çeviriyor. Bıktım artık ben bundan. Yeter be! Yeter! Yürüyün hadi.
Elveda Yıldız abla. Bizi hiçbir zaman unutmayın. Hep okul formamızla hatırlayın.
Bundan sonra o kırmızı kafana nasıl esiyorsa öyle davranmak yok.
Sen neyi ima ediyorsun ula?
Hiçbir şey ima etmiyorum ben. Sen nasıl olsa yapacak bir şey bulursun. Önceden uyarıyorum. Hadi eyvallah.
Yenge, aa ne demeye çalıştı bu?
Vallahi uyarıyorum diyor.
Bir şey mi anladı acaba?
Yok canım, haberi olaydı bu evi tepemize yıkardı.
He doğru diyorsun. Ula Çetin, ula Çetin. Aa şu iş ortaya çıkmadan sen ortaya çıkaydın ya. Oy.
Ben her gün bunu mu çekeceğim ya? Saat dört ya, dört saat ya. Mine, Mine hadi kalk daha Gökçe'yi uyan. Ana, bunlar bayağı uyku dayanışması yapıyorlar ya. Koş! Kalk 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 kalk.
Kapat şu ışığı abla, beynimi deldin.
Hadi Mine ya, daha fırına gireceksiniz. Kalkın.
Gökçe öcü geldi, öcü.
Nerede? Allah. Git başımızdan korkan çocuğu. Uykularımızı yemene asla izin vermeyeceğiz.
Siz şimdi görürsünüz. Gel.
Ah! Ya, ya abla. Abla. Yapma ya. Beş dakikada.
Hadi, hadi kalkın.
Abla.
Beş dakikada.
Bak hala uyuyorlar. Hala uyuyorlar.
Ya şu saat ne ara dört oldu Allah aşkına, daha üç buçuk dakika önce ondu. Sen de uyu, sen de bize katıl. Hadi uyuyalım, uyuyalım. Hep beraber uyuyalım.
Hadi hadi gel, hadi gel, hadi gel. Bak sen özlemişsindir bizimle uyumayı.
Hadi.
Rüyamı tamamlamama izin ver. Tam Osman'ımla buluşmuştum ki. Karabasan gibi çöktün üstümüze.
Ben de bir Eminciğime bakıp çıkacağım.
Hadi, hadi kalkın. Hadi!
Sen nasıl bir şeysin? Hem dünyanın en iyi, en fedakar kadını, hem de en aksi, en inatçı keçisi. Ne kıskanacağım seni be. Ayrıca bu karda kışta neyin hevesi bu? Takmışsın takıştırmışsın, nereye gidiyorsun sen?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yaklaş.
Sahne.
Bizim Yıldız o kadar fedakar, o kadar cefakarmış ki o bir milyonu buluvermiş. Artık yaşadığı kaftanımı parsellemiş, anka kuşlarını satmış, orasını bilmiyorum.
Onları nasıl bulmuş olursan ol. Hepsini geri getireceğim sana Yıldız. Benim yüzümden geçmişinden vazgeçtin. Ama geleceğinden vazgeçmene izin vermeyeceğim. Kaybettiğin her şeyi bir bir telafi edeceğim. Az kaldı mavişim. Aşkın sadece masallarda değil, gerçek hayatta da kazandığını göstereceğiz onlara. Bekle beni mavişim.
Ay. Hadi bakalım. Ah! Ben yatmaya gidiyorum. Hayır. Ya hala leş gibi uykum var. Her yeri böyle piksel piksel görüyorum.
Dışarının soğuğunu yiyince açılırsınız, merak etme.
Dışarının soğuğunu yiyince açılır mıyız? Ya daha dünyamız evrene yüzde üç yüklendi. Şu saatte bizden başka ayakta olan hiçbir canlı yoktur. Haksızsam haklısın de.
Haksızsın. Dünyada tek çalışan siz değilsiniz. Hadi yürüyün. Hadi.
Ya bırak zincirlerimizden çekiştirmeyi be.
Abla vallahi senin de içinde uyanmayı bekleyen böyle gizli bir gardiyan varmış.
O zaman alışsanız iyi edersiniz. Çünkü her gün aynı saatte sizin için gelecek.
Ay! Ay! Gecenin kor saatinde ne ediyorsunuz yoksa evden mi kaçıyorsunuz yine?
Yok babaanneciğim, kaçmıyorlar evden.
Kaçamazlar zaten. Doğru odanıza.
Tamam babaannem.
Hop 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 hop. Durun bakayım nereye?
Evet, babaannem dışarı çıkmamıza izin vermiyor. Yapacak bir şey yok. Hadi bye. <laughs>
Sen yanlış anladın babaanneciğim. Babam pişsinler diye bu kızları fırına verdi.
Gecenin bu saatinde maytap mı geçeyim benle?
Ha, yok yok ben anlatamadım. Yani fırına verdi derken çalışsınlar elleri ekmek tutsun diye fırında işe soktu.
Aa öyle dese.
Hangi fırınmış bu?
Dedemin fırınına kürek mahkumları bunlar anlayacağın.
Ya babaannem sana yalvarırım yardım et bize ne olur.
Kurtar bizi lütfen.
Vallahi çalışmak en büyük kurtuluştur. Ben Kuzey'ime de aferin, aferin, aferin ne iyi düşünmüş.
Ya sabahın dördünde biz uyanıyoruz, aferini babam hak ediyor. Where is adalet?
Sus kız, sus. Feride kızım, tek başlarına dışarıya çıkmasınlar. Ben dedeni uyandırayım da onları götürüversin. Hadi bakayım. Şşş.
Ne kadar düşünceli bir aile.
Ben burada böyle bekleyeceğim.
Ha, ben üşüyorum. Emin.